Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün çok özel ve güzel bir yerdeyiz. Belki arkadan yaprak seslerini ve kuş cıvıltılarını duyuyorsunuzdur. Bugün Taş Mahal'deyiz. Taş Mahal Kır Düğün Salonu. Buranın Instagram sayfasından da burayı takip ederek ulaşabilirsiniz. Bu güzel yerde bu güzel Cupra Formentor'u çekeceğiz birazdan. Detaylardan birazdan sizlere de bahsedeceğim. Haydi, ben çok heyecanlanıyorum çekmek için. Gelin birlikte bu aracı bütün özellikleriyle inceleyelim. Ama ilk önce şu kuş sesleri ve yaprak hışırtılarıyla sizi baş başa bırakıyorum. Bu araç beni çok heyecanlandırıyor. Rengiyle, tasarımıyla bu marka sizce de çok hoş durmuyor mu? Cupra Cup Racing'den geliyor. Cup, Kupa ve Racing yarıştan, onun birleşiminden Cupra olarak karşımıza çıkıyor. 1.4 e-hibrit, 1.5 TSI ve 2.0 TSI olarak. Bu 1.5 TSI 4 silindirli 150 beygir güce sahip ve 250 Nm tork üretiyor. 2.0 TSI 4 çeker 310 beygir 400 Nm olarak satılıyor. Ancak şu anda bizim çekeceğimiz araç 1.5 TSI motorundan, özelliklerinden, dış görünüşünden, içinden, hepsinden de birazdan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. İlk başta ön tasarımından başlayalım. Araç tek paket olarak satılıyor ama opsiyon olarak bazı opsiyon seçeneklerini sunuyor. Bu kırmızı rengi, alt taraftaki bu çamurluklardaki gri renkler, bütün renklerde aynı renge sahip, yani gri olarak yer veriliyor. Gri parçalar buradaki çamurluklardan arkaya doğru uzanıyor. Jantların da çift renk olduğunu, siyahla böyle bakır renginde çok güzel bir uyum sergilediğini görüyorsunuz. Uzun bir video olabilir çünkü aracın özelliklerini say say bitmeyecek, bunu biliyorum. Ama önce şuradaki logonun tasarımından başlayalım. Bu Cupra logosu benim çok hoşuma gidiyor. Tabii ki 360 kamera mevcut. Şuradaki şu kısımdaki ızgaralar piyano bilek kaplı ve onun altındaki tamponun bu altındaki yerde de gri parçaların yanlarında, sağında, solunda bu şekilde piyano bilek bir tampon mevcut. Ve bu tamponun yan taraflarında da burada hava girişleri var. Arkayı da zaten görüyorsunuz. Hava giriş çıkışları arabayı aşağıya doğru basarak aracın aerodinamiğini ve yol tutuşunda çok büyük etki sağlıyor. 2021 yılında Leon videosu çekmiştim. Leon ilk defa Türkiye'ye geldiği zaman onun videosunu da otoparkta sizlere çekmiştim. O araca da şöyle yandan baktığımızda aynı bu şekilde kaputun şöyle sağ tarafında şöyle göstereceğim gibi bakın şu sivriliyor yukarıya doğru. Parmağımla göstereyim şu şekilde ve kaput şurada önde tam olarak öne doğru gelmiyor. Burada kesiliyor. Şöyle bir aralık var. Bu da aracı böyle daha kızgın gösteriyor. Ben bu görüntüyü seviyorum.
Burada sis farlarının konumlandırılması da yukarıda gördüğünüz ön taraftaki farlara çok yakın. Üst tarafa doğru konumlandırılmış. Farklıyım diğer araçlardan dediğinin bir göstergesi olmuş oluyor. Ön taraftaki sis farları dönüşe duyarlı LED ön sis farları mevcut. Biraz farların tasarımı şöyle üçgen şeklinde gözüküyor. Yine kama şeklinde. İçindeki bu özel detayları da görüyorsunuz. Ön farlar Matrix LED ön farlar olarak adlandırılıyor. Araç yine sensörlerle donatılmış. Burada arka çapraz trafik uyarısı var bu araçta. Burada jantlarımız 19 inç. Yani 19 inç olması çok iyi olmuş. Aracı kullanırken içine koltuğuna oturduğunuz zaman bu aracın bu sivri görüntüsünü görüyorsunuz. Ön kısmı, ön kaputu. Ve bu da sizi heyecanlandırıyor. Bu rengini çok sevdim. Yorumlarda yazın bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Arka kısımda stop farları burada ikiye bölünmüş. Bagajı açtığımızda bagaj elektrikli açılsın bakalım. Burada böyle sivri bir görüntü oluşturuyor. Yine elektrikli bagajımızı kapatalım. Alt tarafta egzoz çıkışı şurada tek bir şekilde yer alıyor ama görüntü olması açısından burada tamponda bu şekilde siyah piyano bile kaplamayla birlikte yer alan bir parça var. Ve burada Cupra yazısının yan tarafında bir Formentor yazısı yok. Bu açıdan da çok güzel gözüküyor. Burada size bir detaydan bahsedeceğim. Bu arka geriye vitese taktığınız zaman bu kameranın üstünde bulunan fıskiyeden kamerayı yıkıyor ve arka tarafı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada bize araç 450 litrelik bir bagaj alanı oluşturuyor. Ve bunun altında da burada yine stepnemiz mevcut. Koltukları yatırabiliyoruz bu şekilde ve arka taraftaki koltuklardan bagaja ulaşmak mümkün. 130 voltluk burada buraya buzdolabı koyabilirsiniz ve onun üstünde beyaz bir aydınlatma var. Yine bu sağ taraftaki bu çiftli koltukta bu sağ kısımda bulunan butondan aşağıya doğru iniyor. Yine Isofix ile otokoltuğu bağladığınız zaman onun zaten şurada gösteriyor. Onun kancasını buraya bağlıyorsunuz ki bunu sakın bağlamayı unutmayın. Evet, bagaja oturalım mı? Sadece şuradaki pandizot birazcık oturmamı engelliyor ama içi gayet derin ve geniş. Taş mahalli ışıkları da yanmış. Nasıl gözüküyor? Kapatalım bagajımızı. Evet, arka görüntüsü de bu şekildeydi. Bu arada belki biliyorsunuzdur, normalde lastiklerin bu aracın şuradaki hattından çıkmaması gerekiyor. Yani şöyle gözükmemesi gerekiyor. Bu yüzden de şöyle bir çıkıntı var burada. Bu çıkıntı mevcut. Bunu yapmak zorundalar. Tasarımsal olarak da aracı gayet güzel göstermiş. Unutmadan bir de kaputu açalım. İçine geçmeden önce bir bakalım kaputun altında neler var. Dün yağmur vardı. O yüzden bugün birazcık rüzgar var. Hafif rüzgar var. Kusura bakmayın.
Burada kaputu açtığımızda altında bir yalıtım malzemesi olmasını isterdim. Artılar eksiler, bunu değerlendireceksiniz. Ancak bunun bir artısı da var olmayışının. İçeriye oturduğunuz zaman motor sesini duyduğunuzda çok mutlu oluyorsunuz. Artı mı eksi mi bence siz karar verin. Volkswagen'in bildiğiniz 1.5 TSI motoru var. 150 beygir güce sahip, 250 Newton metrede tork üretiyor. Evet, aracın arka kısmına oturuyoruz. Rahat, ferah bir arka alan mevcut. Kapımızı kapatalım çünkü cam tavandan dolayı çok geniş güzel bir alan sunuyor ve koltuklar çok rahat. Bu sağ tarafa oturduğunuz zaman ve sol tarafa oturduğunuz zaman ortada da çok genişçe bir alan karşılıyor sizi. Şimdi baş mesafem yaklaşık şöyle bir karışa yakın. Diz mesafemi göstereyim. Şöyle dik oturduğum zaman da yine bir karışa yakında diz mesafesi mevcut. Bu da şu şekilde yine dokunmatik. Bu araçta her şey dokunmatik. Işıklar sağ ve sol taraflarda açılıp kapanıyor. Havada gerçekten güzelleşmeye başladı. Yine bu dıştaki gri parçalar bu koltukların arkasında mevcut. Ve beni hızlı kullan diyen böyle bir koltuk var. Koltuğa oturduğunuz zaman zaten böyle bir yarış arabasında oturuyormuş gibi hissediyorsunuz. Burada alan çok geniş. Yani orta kısımda oturan çok rahat eder. Sadece burada bir şaft tüneli birazcık yüksek, dezavantaj olabilir ama buradaki bu genişlik de bunun avantajı olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada bir kol dayamamız mevcut. Burada 3 adet bardaklık var. 2 tane büyük, bir tane küçük ve buradan bu şekilde şöyle yapalım. Bunu böyle açalım. Açtığımızda buradan da bagaja ulaşabiliyorsunuz. Bu açıdan da bence önemli. Buradan bagaja ulaşmak özellikle çocuklu aileler açısından da gayet iyi oluyor. Yani bu araç tabii ki genç spor bir araba ama aynı zamanda da aile olarak rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir araç. Ön tarafa geçelim, sonra sürüşe çıkalım. Bakalım sizler bu araçla ilgili ne düşüneceksiniz? Kuşlar çok güzel cıvıldıyor. Ortam güzel, yeşillik, kuşlar. Evet, Cupra Formentor'un içindeyiz. Anahtarı merak ediyorsunuz. Anahtarı da size şöyle göstereyim. Yani 2021 Leon'da da sizlere zaten göstermiştim. Sadece burada Cupra amblemi değişmiş. Onda Seat logosu vardı. Bunda yeni tipteki anahtar bu şekilde zaten. Piyano bilek kaplama mevcut ve etrafında da şu şekilde metal parlak gözüküyor. Burada genişçe bir panoramik cam tavan var. Bütün tuşlar burada dokunmatik. Anahtarımızı bu kısma koyalım. Perdeyi açarken ve sunroof'u açarken de burada dokunmatik olarak açıyorsunuz. Klimayı açarken de dokunmatik açıyorsunuz. Burada far ayarlarını da dokunmatik yapıyorsunuz. Ben ışığı açmak istesem bile dokunmatik olarak açıyorum. Araçta SOS mevcut. SOS bu arada SOS çalışıyor arkadaşlar. Skoda Scala'larda bunlarda bir hata var bu SOS'lerde. O yüzden hata veriyor. Hata verdiğinde buna basılıyormuş gibi algılıyor ve karşı taraftan bir ses geliyor. Oraya arayınca tekrar onu kapatıyorlar. Orada bir parçanın değişmesi gerekiyor. Bundan başka bir video detaylı olarak bahsederim ama bunda herhangi bir öyle bir şikayet alındığını duymadım. SOS bastım mı çalışıyor. O yüzden gönlünüz ferah tutabilirsiniz. Arka tarafta ön koltuklardan bahsetmiştim. Ön koltuklar sizi heyecanlandırıyor. Yarış aracındaki koltuklara benzer tasarımıyla bu şekilde size gaz veriyor arabayı kullanmanız için. Aynı zamanda burada araca bindiğinizde şurada yanıp sönen böyle beni çalıştır, beni çalıştır diyen bir Start Engine Stop, yani Start Stop mevcut. O yüzden bu da sizi daha böyle agresifleştiriyor. Kablosuz şarjımız da mevcut araçta. 2 adet Type-C çıkışı var. Ve bu kısım çok derli toplu. Bu yeni tip vites burada. Her zaman size bahsettiğim 7 ileri otomatik şanzımanı mevcut. Bu tuşu çekerek ileriye geri olarak burada şanzımanı kontrol edebiliyorsunuz. Elektronik park freni var. 2 adet bardaklık mevcut ve burada kolçak mevcut. Burada 12 voltluk bir çıkış var. Kolçaklık küçük olsa da kol dayama yine buradaki bu bakır rengindeki işlemelerle birlikte koltuklarla uyum sağlıyor. Gayet güzel gösteriyor. Koltuk yarı deri olması da gayet güzel. En azından burada yanmıyorsunuz. Yazın da güzel bir sürüş keyfi yaşatıyor. Ve buradaki deri çok güzel gösteriyor ama sırtınızı ve buradaki oturduğunuz yeri de terletmemesi açısından da yarı deri olması bence yine avantajlı olmuş. Aracın bu kısmı derli toplu, gayet güzel. Kablosuz şarj olması da gayet iyi olmuş. Direksiyonun tasarımı bence çok şık. Yine burada alt kısmı şu şöyle bu düz gelmesi, sporlu olması açısından gayet güzel olmuş. Ve burada büyükçe bir ekran var. Ekranın artıları ve eksileri de var tabii ki. Artısı şu, çok büyük, çok kullanışlı, hızlı, güzel gözüküyor. Ama buradaki klima kumandalarına ulaşmak, daha hızlı kullanmak açısından da şurada birkaç tane en azından ses açma, kapama ve klima tuşları olsaymış tabii ki iyi olurmuş. Daha vites kolları var. F1 vites kolları mevcut ve gayet de güzel gözüküyor bunlarda da çünkü detaylar var. Yani öyle basit tasarlanmamış. Yine gri etrafını saran detaylar var. Buradaki bakır amblem ve şuradaki bakır çizgilerde ve buradaki bakır rengindeki dikişler direksiyonu çok hoş gösteriyor ve burada da yine sivrilik mevcut. Şimdi mesela Mini Cooper'a geçtiğiniz zaman orada daha yuvarlamsı tasarımlar görüyorsunuz ve bu araçta daha sivri tasarımlar görüyorsunuz. Anlatacaklarım bitmiyor. Zamanımız da kısıtlı. Anahtarsız giriş, çalıştırma, Elektrikli bagaj, elektrikli hafızalı koltuklar. Koltuklarımız da burada bu şekilde elektrikli hafızalı. Yine burada ileriye geri ve burada bel destek ayarı da mevcut. 3 tane hafızası var bu aracın. Ambiyans aydınlatmaları var. Aydınlatmaların rengini değiştirebiliyorsunuz. Burada adaptif cruise kontrol var. Burada şerit takip line assist var. Şurada da buradaki tuştan da direksiyonu ısıtma var. İzmir evet sıcak oluyor. Belki ihtiyaç duymazsınız. Ancak öyle demeyin. Klima içeriği ısıtana kadar burada elleriniz çok ısınıyor. Zaten en çok vücudun ısıyan yerlerinden bir tanesi de ellerimiz. O yüzden direksiyon ısıtma olması da güzel olmuş. Bir de koltuk masaj yapsaymış artık yok yok olacakmış. Bir tek o eksik kalmış. Şimdi aracı çalıştıracağım. Biraz ekran özelliklerinden de bahsedeyim. Çok sıcak oldu içerisi. Aracımızı çalıştırdık. İlk önce ekranımıza bakalım. Burada ekran. Evet, ekranı sağ kısmını şuradan, sol kısmını da buradan değiştirerek bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela ne istiyorsunuz? Radyoyu, işte burada kuzey güney yön kısmını, rota rehberi, burada da G kuvvetini gösteriyor. Şöyle sola geçiyor. Sol taraftaki buradaki verileri görebiliyorsunuz. Yağ sıcaklığı, ne kadar yakmış, ne kadar gitmiş. Buradan bu özelliklerine bakıyorsunuz. Yakıttan da birazdan bahsedeceğim. Yine burada sağa doğru bastığımızda orta kısma geliyor. Ekranın görüntüsü hoş, şık ve sağ taraftaki ekran zaten kocaman. Şimdi bir de burada sağ taraftaki ekranda özelliklere bakarım. Buradan araç kısmına gelelim. Burada dediğim gibi Smart Assist var. Burada sürücü ayarı var. Park var. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi şurada Drive Profile diyelim. Sürüş profili. 3 tane mod var burada. Comfort, Sport, Individual. Individual kişiselleştiriyorsunuz buradan. Kendi isteğinize göre konfigürasyon yapıyorsunuz. Direksiyonu Sport ya da buradan ayarlayabilirsiniz ya da Comfort'u alabilirsiniz. Motoru değiştirebilirsiniz. Adaptif Cruise Control'ü değiştirebilirsiniz. Klima sistemini değiştirebilirsiniz. Burada yine tekrar geriye gelelim. Sport'ta gerçekten spor oluyor ve direksiyon sertleşiyor. Bir ambiyans aydınlatması burada yine aynı şekilde bir sürü burada cold, calm, active, wellness, warm gibi burada ambiyans aydınlatması mevcut. Individual'a geldiğinizde yine siz de kendinize istediğiniz renklere göre bunu tasarlayabiliyorsunuz. Sonra buradan şöyle ben size anlatayım. İç mekan, evet, ışık buradan yine aracı görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi aynaları görüyorsunuz. Aynaların altında da şöyle geri vitesteyken aynaları indirilmesini istiyorsanız, kaldırılmasını istiyorsanız buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Geri vitesteyken sizin iyi görmeniz açısından aynaları aşağıya doğru indiriyor. Klima, arka taraftaki klimayı isterseniz kapatabiliyorsunuz arka kilitten, isterseniz açabiliyorsunuz. İçerideki havayı değiştiren, temizleyen bir sistem var. 2021'de korona vardı. Seat Leon videosunu paylaştığımda bu Air Care klimayı çok kullanmıştık. Çünkü içerinin havasını iyi temizliyordu. Burada yine bu içerideki pis havayı temizleyen Air Care klima sistemi de mevcut.
Size yakıtına bakalım. Yakıt sürüş bilgilerine gelelim. Sürüş bilgileri 11 litre. Değiştirelim. Uzun süreliye bakalım. 922 kilometre. 8.6 litre bölü 100 kilometrede. 100 kilometre 8.6 yakmış. Yakıt aldıktan sonra gelirken yakıt alın 100 kilometre, 149 kilometre önce yakıt alınmış. 8.6 litre 100 kilometrede ortalaması. Bence 8.6 gayet güzel. Bu bazen böyle sert kullanımlarda 11 litreye çıkıyor. Spor modunda 12 litreleri görebilirsiniz. Ama hafif serilikte normal kullandığınız zaman aracın yakıtı 8,5 litrelerde 9 litrelerde olacaktır. Ama sert artı hafif kullanım derseniz de ortalamasını 10 litre olarak düşünebilirsiniz. Apple CarPlay, Android sistem hepsi bu araçta mevcut. Navigasyonunu açtığınızda buraya aktarıyorsunuz. Bu aracın kendi navigasyonu. Buradan rahat bir şekilde yola doğru bakarken haritaya da bakmış oluyorsunuz. Şimdi hafif şöyle burada birazcık hareket edelim. Direksiyondan bahsetmek istiyorum. Direksiyona geçtiğimizde direksiyon normalde Volkswagen grubundaki direksiyonlara göre birazcık sert kalıyor. Ama bu da zaten böyle sürüş açısından gayet güzel oluyor. Çünkü sportif olması biraz da sert olduğu güzel oluyor. Hatta bu Seat Ibiza videosunda da bahsetmişim sizlere. Seat Ibiza'da FR paketinde de bu gayet sertleşiyor direksiyon. Güzel bir sürüş sağlıyor. Bunda da aynı şekilde koltuklar zaten çok rahat kullanırken. Birazcık hızlanalım. Bir frene basalım. Evet, frenlerimiz yumuşak. Aracın görüşü çok güzel ve şu detaydan bahsetmek istiyorum. Önde oturduğunuz zaman bu kaputun üstündeki bu sivri hatları görmeniz ve kırmızı ya araç bir de aynı zamanda bu kırmızılıkla aracı kullanırken evet çok keyifli kullanıyorsunuz. DSG şanzıman mevcut. Geçişler kısmında DSG hızlı. Ben burada çok fazla boş alan olmadığı için 0-100 deneyemiyorum. Ama bu aracın 0-100'ü 8.9 saniye. Eğer ki 2.0 TSI 400 Nm tork üreten 310 beygirlik olsaydı da o 4.9 saniye iniyor. 8.9 saniye birazcık geç binince bu aracı süreyim. Araçtan hiç inmeyeyim. Sürekli yol gideyim, kullanayım, gazlayayım diyorsunuz. Ben de bu araçtan inmek istemiyorum. Gayet güzel, çok hoşuma gitti. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Siz bu aracı beğeniyor musunuz? Bu arada Cupra'nın yeni modeli de çıkacak. Yakında gelecek. Bazı farklılıklar var. O çıktığı zaman da sizlere detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Bu arada bu araç şu anda ilanda. Bu aracın detaylarına sahibinden.com, BYM Motors'tan ulaşabilirsiniz. Aracın plakasını da gördünüz biraz önce BYM'ydi. BYM Motors sahibinden.com ilanlarından aracın detaylarına ulaşabilirsiniz. Bu arada araç hatasız, boyasız, tertemiz bir araç. İçi de dışı da gayet temiz. Güncel kilometresini de okuyorum. 16.229 kilometre.
Araçla vedalaşma zamanı geldi. Bu güzel panoramik cam tavanından da şöyle güzel bir poz alayım. Yepyeni videolarda tekrar karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu güzel mekanda, Taş Mahal'de bu aracı Cupra Formentor'u çektiğim için de BM Motors'a ve Taş Mahal ailesine çok teşekkür ediyorum. Sizler de düğünleriniz varsa da buradan fiyat alabilirsiniz. Linki de Instagram linkini de aşağıya bırakacağım. Taş Mahal yazarak Instagram'dan da zaten ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yeni videolarda.